İslam'ın ana hedeflerinden birisi toplumdur. Emirlerindeki ve yasaklarındaki amaçlardan bir tanesi toplumun menfaatlerini gözetmek, korumak, kollamaktır. O halde İslam aynı zamanda sosyal yönü çok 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 kuvvetli olan bir din olarak karşımızdadır. İnsan şahsen günah işlemeyecek. Günahlardan, haramlardan sakınacak. Ferdi olarak öz hayatında hiç kimsenin olmadığı bir yerde, dağın başında veya bir odanın içinde veya karanlık bir gecede efendim, hani kimsenin görmesi ve ilgilenmesi mümkün olmayan bir yerde bile Allah'a karşı Allah'ın kendisini gördüğünü bilerek hareket edecek. Allah'ın kendisini gördüğünü bilmesi, o edebe riayet etmesi çok yüksek bir makamdır İslam'da. Buna makamı ihsan diyoruz. Yani ibadeti en güzel derecede yapmak makamıdır. Çok güzel. O halde burada İslam'ın başka bütün toplumlardan çok daha farklı bir yönünü görmüş oluyoruz. Bütün modern efendim hukuk sistemlerinden daha üstün bir tarafını görüyoruz. Hiçbir sistemde olmayan bir güzel tarafını görüyoruz. Kendisi günah işlemeyecek. Faziletli insan olacak. Şimdikilerin hoşuna gidecek sözleri söyleyelim. İyi bir vatandaş olacak ama yeterli değil. Ne yapacak? İyi olmayan insanları, günah işleyen insanları, kötü vatandaşları da onları kötülükleri yapmasını engelleyecek şekilde hedef alacak ve faaliyette bulunacak ve çalışmalar yapacak. Bütün gayretini gösterecek. Bu gayreti göstermediği zaman ceza kendisine de gelecek. Yani İslam'da sadece bir suçu işlemekten dolayı ceza gelmiyor. Suçu işlemediği halde suça müsamaha etmekten de ceza geliyor. Göz yummaktan da ceza geliyor. Aldırmamaktan, vurdum duymazlıktan da ceza geliyor. Vazifeyi yapmamaktan dolayı da ceza geliyor. Bu çok yüksek bir şeydir, vasıftır. Dinimizin bizlere yüklediği efendim ödev son derece modern, modernlerin moderni, ilerilerin ilerisi, çağlar üstü güzel bir sistemdir. Temenni ederiz ki İslam'ı ailemizde yaşayalım, kendi nefsimizde, içimizde yaşayalım, ruhumuzda yaşayalım, mahallemizde yaşayalım, köyümüzde, kasabamızda yaşayalım. Her şey Allah'ın rızasına uygun olsun. Allah'ın rızasına uygun olmayan şeyleri de temizlemek için el birliğiyle bir çalışma yapalım. Hani çevre temizliği diyoruz. Efendim Çevre Bakanlığı kurduk. Efendim bir de böyle ahlakın temizlenmesi meselesi var. Ahlaki çevrenin de güzelleşmesi, temizlenmesi, günahlardan arınması meselesi var. Biz her yönden çevreciyiz. Yani çevre kültür derneklerimizi kuran arkadaşlarımızdan Allah razı olsun.
Biz çevreyi ağaçlandırmak istiyoruz. Çevreyi temizlemek istiyoruz. Çevreyi güzelleştirmek istiyoruz. Tarihi çevreyi, sosyal çevreyi efendim güzelleştirmek istiyoruz. Yani toplumda yetişen bir insanın sıhhatli bir ruhla yetişmesini sağlayacak tedbirleri almak istiyoruz. Manevi çevreyi temizlemek istiyoruz. Günahlardan insanların çevresini temizleyip günahların hiç böyle göz önünde örnek olacak, başkalarını şaşırtacak bir şekilde misal olarak görünmesini dahi efendim arzu etmiyoruz.